Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EAS yani göz oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar birinci bölüm bu. Birinci bölüme özel like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer karakterler var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu Krasu. Bu canavarın ismi Krasu. Ekranda görünen Krasu. Bu Charlie. Bu iyi çocuk. Bu Ursula. Bu da şeker mi şaka mı? Çittebella. Geçmişin çığlıkları. Sonsuz mod. Bu da uzman modu. Biz Krasu yani köşke musallat oluyoruz. Yani bölüm 1 musallat oluyorum karakter. Arkadaşlar normalde oynayacağım. Normal modda. O zaman başlayalım. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış ve benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Tamamdır. Ve biz de bu 20 tane çanta bulmalıyız arkadaşlar. Biliyorum oyunu. Bir tane yaratık var. Bu evin içinde bizi kovalayacak. Arkadaşlar bu yaratıktan size birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar bu yaratık kapıları açamıyor. Ama eğer siz içeri girerken kapıyı açık mı unuttunuz? Yani kapı açık unutulmuyor. Geçtin mi direkt kapanıyor arkandan geri. Ama eğer sizinle birlikte gelirse içeri girebilir tabii ki. Size sıkıntı yaratabilir. İşte böyle uçan bir yaratık. Arkadaşlar oyunun zorluklarına göre çantalar değişiyor. Mesela kolay modda mı oynuyorsun? 3 tane falan filan. Şu gözü ne olarak göz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu göz arkadaşlar şimdi göstereyim size birazdan. Birazdan yaratığı da görürsünüz. Aha geldi. Bu katta. Arkadaşlar eğer ekran böyle böyle oluyorsa bu katta demek. Bu ev arkadaşlar 3 katlı. Biz ortadayız. Ortada doğuyoruz. Bakalım neredeymiş? En üst katta arkadaşlar yaratık. En üst katta. Kaçacağımız yer de şurası arkadaşlar. Parlayan oda. Evet en alttayız. 20 tane çanta bulacağız. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şurada bir oda var. Burada bir şey yok. Çık buradan. Şurada da göz var.
12 tane bulduk. Hatta 13 tane bulduk. 14 tane bulduk. Gözümüzün sayısı da 7. 15. 16. Neredeyse bitirdik hepsini bu katta. Neredeymiş? Oo, merdivenden aşağı geliyor. Bakın yüzünü göstereyim size. Aha geldi. Kaç. Bakın arkadaşlar böyle bir yaratık. Gördünüz. Böyle bir yaratık. Kapan kapı. Bakın. Odalardan içeri giremiyor. Geri gidiyor. Şimdi yukarı gitmeliyiz. Ama bu tabii buradan gitmeli. Bölüm 1 arkadaşlar, daha fazlasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya en üst kata gidiyor ya. En üst kat benim işime yarayacaktı ama neyse. 16 tane bulduk orta katta ve en aşağıda. Kaç geliyor geri. Fareler var. Kaç diyor. Bizi gördüğünde yukarıda kaç işareti oluyor arkadaşlar. Hadi ya bir git. Bir gitmedi. Nerede gidiyor? Bu arada arkadaşlar kitabı da okuyalım. Kitapta bize sözler yazıyor. Üsttekiler onun, alttakileri biz diyoruz. Üsttekiler o diyor. Gelmedin, söz vermiştin. Bize demişiz ki ne? Of, o da neydi? O ses neydi? Sadece vurmaya devam etti. Hayır, imkansız. Bu o mu? Nasıl enkazı gördüm? Sana ihtiyacım vardı. Neden gelmedin? Yapamadım. Beni kilitledi, denedim. Yukarı mı gidiyor? Aşağıda şu an. Gidiyor. Ateşi hala yanıyor, hala acıtıyor. Hayır lütfen bu serbest bırak, özür dilerim. Yukarı gidiyor, çok iyi. La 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 la. He he. La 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 la. He he. Abo geliyor. Kaç.
Televizyona bakın. Bu katta geziniyor. Bu katta olmasaydı eğer. Bu katta bir yerde. Aynen. Ekran eğer parlıyorsa bu katta bir yerde demek arkadaşlar. Ekran parlıyor, şu an tırsarak oynuyorum. Çıkışı bul ve kaç. Testere bulmuştuk zaten. Arkadaşlar bu kapıyı testere bularak açabiliyorsunuz. Biz ilk başta testere bulmuştuk hatırlıyorsanız. Umarım orta kattır. Tamam, iyi. En üstte koş. Hızlı. Koşturma şeyi de var ama 3 saniyelik. Ve bitirdik. Geliyordu ama biz çoktan bitirdik oyunu. Evet. 40 TL topladık buradan. Oyunun zorluklarına göre değişiyor arkadaşlar para sayısı. Charlie'yi açmak için 500 TL lazım. Bizim şu an şurada gösteriyor 40 TL'miz var. Ben reklam izleyerek 50 TL daha alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 50 TL daha aldım. 90 TL yaptık. Neyse. Bugün normal modda oynadık. Yarın belki kolay, acemi, zor ve kabus oynarız arkadaşlar. Kabus en zoru, acemi en kolayı. Neyse. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.